Herkese merhaba. Bugün sizlerle detaylı saç kesimi yani dekup işlemini öğreneceğiz. Dekup işlemi fotoğrafçıların sıkça kullandığı bir işlemdir. Bu işlemde ne kadar büyük boyutlu resimlerle çalışırsanız o kadar olumlu sonuçlar elde edersiniz. Tabii ki bu ufak boyuttaki resimlerde bu işlemin yapılamayacağı anlamına gelmiyor. Örneğin 600-600 piksel boyutunda bir resimde bu işlemi gerçekleştirirseniz yüksek ihtimalle ufak tefek sorunlarla karşılaşacaksınız ama bunlar bir iki müdahale sonunda halledilebilecek problemler. Anlatımımıza başlayalım. File Open seçeneklerinden resmimizi açıyoruz. Ben Beşiktaşlı olduğumdan dolayı Jose Sosa'nın saç kesimini yapmak istedim. Dosyamızın boyutunu gösterelim. 2000'e 1452 piksel boyutunda bir resmimiz var. Gayet iyi sonuç alabiliriz. Şimdi işlemimize dönecek olursak background'a sağ tıklayıp Duplicate Layer seçeneğinden yeni bir layer oluşturuyoruz. Daha doğrusu layer'ımızı çoğaltıyoruz. Buradan layer'ımıza, çoğaltacağımız layer'ımıza isim verebiliriz. Deneme, okey. Bu işlemi daha kolay yapmak isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Klavyenizden Ctrl J tuşlarına basarak layer'ınızı çoğaltabilirsiniz. Şimdi layer'ı çoğalttıktan sonra Add Layer Mask seçeneğine tıklıyoruz. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra maskeleme yapacağınız alanın değil de işlem yapacağınız resmin seçili olduğuna dikkat edin bir sonraki adım için. Şimdi Filter, Digital Film Tools seçeneklerinden Ez Mask programını açıyoruz. Burada ilk olarak yapmamız gereken işlem programa seçim yapacağımız alanı, arka planı ve dekup yapacağımız bölgenin sınırlarını tanıtmak olacak. Bu anlattığım, saydığım 3 işlemi şurada başta duran 3 aracımızla yapacağız. Şimdi araçları da tanıtayım ilk olarak. Paint Foreground aracı seçim yapacağınız alanı belirlemenize yardımcı olan araçları yeşil renkle belirlenir. Yeşil renktir diyeyim. Altındaki araç Paint Background aracı. Bu arka planı seçmenize yardımcı olan araç. Ve onun altındaki araç ve benim en mühim olarak gördüğüm araç Paint Unknown aracı. Bu araç, evet, bir uyarı geldi. Uyarı tınlamıyorum. Bu araç seçim yapacağınız bölgenin sınırlarını programa tanıtmakta yardımcı olan araç. Bu şekilde anlatabilirim. İlk olarak da bu araçla işlem yapacağız. Şimdi şu şekilde kabaca sınırları seçiyoruz. Programın en sevdiğim kısmı bu. Çünkü çok fazla detaya inmenizi istemeyen program. Size kolaylık sağlayan bir program. Ve onu özel kılan, onu güzel kılan özelliği de bu. Bu arada çok fazla gitti bu. Silgi aracıyla sildim.
Şöyle ince telli yerleri de seçebilirsiniz. Hiçbir problem yoktur. Herhangi bir sorun çıkartmayacak. Evet. Şu benim fazla başıma gelmeye başlayan bir olay bu. Şuradan fırça boyutunu büyütüp silgiyle şunları sileceğim. Neden kaynaklandığını da bilmiyorum açıkçası. Şöyle en azından aslında biraz da yararlı oldu. Silme işlemini de göstermiş olduk. Tekrardan o fırça boyutunu. İşte bu arada işlemlerinizi C, Ctrl Z tuşuyla geri alabilirsiniz. Hemen işlemimize dönüyoruz. Bu arada burada Jose Sosa'nın gölgesi çıkmış duvarda. Orada yüksek ihtimalle bozulmalar meydana gelebilir. Şimdi arka planı ve deküp yapacağımız, işlem yapacağımız alanı seçeceğiz. Şimdi ilk olarak alanı seçelim Paint Foreground aracıyla. Sonrasında doldurma aracını seçeceğiz. Bu bize kolaylık sağlayan bir şey. Önce iç kısmını doldurduk. Şimdi de doldurma aracının seçili olduğuna dikkat edin bu arada. Doldurma aracı tekrar seçiliyken bu sefer Paint Background aracını seçiyoruz ve arka plana tıklıyoruz. Burada yapacağımız işlem bu kadar. Sonrasında Done seçeneğine tıklayarak Ez Mask programıyla işimizi bitiriyoruz. Burada şimdi uygulamayı yapıyor. Dosyanızın boyutuyla doğru orantılı olan bir işlem bu. Dosyanızın boyutu ne kadar büyükse işleminiz o kadar uzun sürecektir. Evet, programın tek sıkıcı olan kısmı bu. Evet, işlemimiz tamamlanmış durumda. Şimdi yeni bir layer oluşturalım. Ve bu layer'ımızı daha önce oluşturduğumuz iki layer'ın, background'ın ve maskeleme yaptığımız alanın arasına alalım. Şuraya daha önce belirlemiştim ben. Belli olsun diye daha açık bir renk seçelim. İşte gördüğünüz gibi saç kesimi tamamlanmış durumda. En ince ayrıntısına kadar seçmiş programımız. İnce telleri de ayıklamış. Harika bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum ben. Böyle teker teker göstereyim.
İşlemimiz bu kadar. Ez Mask programı bizi saç kesiminde oldukça fayda sağlayan bir program. Kullanmanızı öneririm. Tabii ki farklı seçenekler de var. Buradan Eraser aracıyla da seçenekler yapabilirsiniz. Seçimler, kesimler yapabilirsiniz. Onları da bir sonraki derslerde farklı derslerimizde anlatabiliriz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi maskelenen alan ve resmin bulunduğu alan, iki alan var. Şunu şöyle birleştirebiliriz. Yeni bir layer oluşturup kontrol tuşuyla iki layer'ı da seçip sağ tıkladıktan sonra Merge Layers seçeneğine tıklayabiliriz. Ve tek layer haline getirebiliriz. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. İlk defa anlatım yaptığımdan dolayı hatalarım olabilir. Görüşmek üzere. Esen kalın.